Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkten oluşan yapımı gayet kolay, çok şık, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşıyor olacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İpim Etrofil Babycan Anti-Peeling özellikli yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram ise üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi dört tane ilmeğimi attım. Lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Sadece örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra, e, mod-, örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelim kabartmalı, çok güzel bir model, yapımı da oldukça kolay. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünde düz olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar örgümün ön yüzünde birinci sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de şöyle örerek aldım. Şimdi örgümün ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örgüme başlarken örmeden alıyorum. Örgümün sonunda ise örerek alıyorum. Şimdi burada sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci modelimizi kurarken hem renk değişikliği yapacağız hem de modelimizde kaydırma olacak. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek aldım. Şimdi modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra altı tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi ipim, ipimi kendimden tarafa alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar altı ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi kendimden tarafa aldım. iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek bu sırayı tamamladım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra altı ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpim arkada, sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişim alıyorum. Tekrar altı ilmek ters. İpim arkada, iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. altı ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra altı ilmek düz, İpim benden tarafta, iki tane ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. altı ilmek düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. Örgümün ön yüzünde ipi kendimden tarafa alıyorum. Örgümün arka yüzünde ise arka tarafta kalıyor. iki ilmeğimi örmeden aldım. iki ta-, altı tane ilmeğimi düz.
Ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra altı ilmek ters, İpim arkada, iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. altı ilmek ters, İpim arkada, iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. altı ilmek tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra altı ilmek düz, İpim önde, iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. altı ilmek düz, İpim önde, iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. altı ilmek düz ve kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi aslında bir sıra modelimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi son sırayla birlikte e, burada diğer ip rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ipimi buraya bağlıyorum. Renk değişikliği yaptığım için ilk kenar ilmeğimi burada örerek aldım. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu ölmeden aldığım ilmeklerimi de ters olarak öreceğim. Şöyle tersten saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş sıra ördükten sonra hem ip değişikliği yapıyoruz hem de arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Ee, en baştaki gibi ikinci modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi e, ikinci modelimin de birkaç sırasını göstereyim. Çünkü buranın aynısı ama modelimizde kaydırma yapacağız. Şimdi sırasına gelen bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örgümün ön yüzünde, modelimin birinci sırasında sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yani modelim çok kolay bir model. Düz örgüden oluşuyor. Yani yeni örgüye başlayan arkadaşlarım kolaylıkla yapabilirler. Bir de her modele uygun, her örgüye gidebilecek güzel bir örgü modeli. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi ikinci sıra modelimizde kaydırma yapacağız. Şu yaptığımız işlemleri alt sıradaki ilmeklerimizin tam ortasına denk gelecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. İpimi öne alıp sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi öne alıp sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişim alıyorum. altı ilmek düz. iki, üç, dört, beş, altı. İpi kendime alıp sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişim alıyorum. iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters, ipim arkada, örmeden aldım. altı, altı ilmek ters, ipim arkada, sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. altı ilmek ters, ipim arkada, sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. iki ilmeği ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi ikinci modelimde e, bu alt sırada yaptığımız işlemin aynısı. Şuradan arkadan saydığımızda altı sıra olduktan sonra Ee, aynı alt sırada yaptığımız gibi yine renk geçişi örgümüzün arka yüzünden yapacağız. Ee, videoyu başa sararaktan da tekrar e, yapımını izleyebilirsiniz. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen büyük hali bu şekilde arkadaşlar. İki renklisi gayet güzel oldu. Çok güzel bir çalışma. Şöyle arkası da bu şekilde zaten gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz modelimiz. Bu modelle neler örülebilir? Ee, bu modelle çok güzel yetişkin örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinizde çok güzel kız bebekler için etek olur bu modelden. Ee, onun dışında atkı, bere, şal, yani birçok alanda kullanılabilecek harika bir örgü model çalışması. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, beni bana destek olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki örgü videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.